Hepinize selam olsun. Bugün memleketim İskenderun'dayım. Çok mutluyum. Gerçekten de gördüğünüz gibi zaten kuşlar cıvıldıyor. Deniz arkamda. İnanılmaz bir hava var. Böyle soğuk değil, sıcak değil, serin serin esiyor. İnsanın içini ısıtan bir yer burası. Ve ben gerçekten tebdili mekanda ferahlık vardır lafının çok doğru olduğunu düşünüyorum. İnsanın zaman zaman yer değiştirmeye ve güzel yerlere gitmeye ihtiyacı var. Umarım herkese nasip olur. Bugünkü konumuz inanç ve ekip. Ben inanç meselesinde, ekip meselesinde çok önemli olduğunu düşünen bir insanım. İlk olarak inanç konusuna girmek istiyorum. İnanç dediğimiz şey şudur. Mesela sen bir yola çıkarsın ama o yolda bir şeyler senin motivasyonunu bozar ve artık böyle bir şeyler seni sürüklemez ya da motive olarak o yola çıkmışsındır ve artık o yola devam edemezsin. Demek ki bu konuya inancın olmadığını gösterir yani bu mesele. Ama inanç dediğimiz şey motivasyonun kırılmasına rağmen, yani bir sonuç alıp almamanın önemsiz olduğu noktada inanç başlıyor. Bir şeye inancın o meselede ısrarcı olmaktır. Yani kendi kendine, ama bu nasıl diyeyim, içten yanmalı motor gibi düşünün. Bir meselede seni bir şeyler teşvik ediyorsa, bir şeyler motive ediyorsa, mesela takdir bekleme hastalığı da bunlardan birisidir. Aslında o meseleye inanmamış, inandırılmışsındır. Ama kendi kendine, kendi öz motivasyonun zaten otomatik olarak sağlanıyorsa o meseleye artık inanmışsındır. Yani benim kendi inanç yorumum bu şekilde. Diğer yandan ekip meselesine gelecek olursak, bu bir projelerde, hayatta ekip gerçekten çok önemli bir kavram. Çünkü bir kişi bir işi yapıyorsa, iki kişi, hatta bir kişi bir işi yapamıyorsa, iki kişi beraber aynı süre içerisinde 10 işi yapabiliyor. Eksponansiyel şekilde bu ekipler insanların verimliliğini arttırıyor. Zaten şirketler bundan dolayı var. Şirketler, topluluklar. Çünkü insanlar neden tek başına bir şeyler yapamıyor? Çünkü beraber yapabildikleri için. Yani insan tek başına bir şeyler yapmaya muktedir değil. Hepimiz birbirimize gerçekten de çoğu yerde muhtacız. İnsan sosyal bir varlık olmanın ötesinde aciz bir varlık. Diğer yandan bu ekip meselesinde çok önemli bir husus var. İnanmışlarla ve adanmışlarla yola çıkmak lazım. Yani bir insanı bir şeye motive etmek gerçekten de çok zor bir olguya. İnsanlar motive olmayı çok böyle güzel bir şey zannediyor ama motive olan insan demotive de olabiliyor. Ama inanmış bir insanın motivasyona ihtiyacı zaman zaman olsa da sürdürülebilirlik açısından çok da gerekli bir şey değil.
Zaman zaman performans düşebilir ama inanmış bir insan inandığı yolda her zaman ilerliyor. Birinde 10 adım hızlı ilerliyorsa demotive olduğu bir zaman bir adım hızlı ilerliyor ama ilerliyor. Ama motivasyonla, sadece inanmadan birilerinin motivasyonuyla ilerleyen insanlar motive olduğu süreçte diyelim ki 50 adım atıyor ama motivasyon kaybettiği süreçte artık o yola olan inancını tamamen kaybettiğinden ötürü bu yolda ilerlemiyor. Bundan dolayı diyeceğim şey şu: bir meseleye inanmıyorsanız bence o meselenin peşinden koşturmayı bırakın. Ya da o meseleye gerçekten inanmanız gerekiyor mu? Bu inancı nasıl yakalayabilirsiniz? Bunun peşinden koşmanın daha faydalı olduğunu düşünüyorum. O meseleyi geliştirmek, bir projeyi geliştirmektense o projede gerçekten benim acaba bir kişisel ilgim var mı? Ya da okuduğum bölümle benim kişisel ilgim var mı? Bu bölümde devam etmeli miyim? Gerçekten de yoksa başka bölüme mi inanmalıyım artık? Başka bir hayatın başka bir yerinden mi tutunmalıyım, girmeliyim hayata? Ve aynı şekilde bu inandığınız yola bir ekip arkadaşı arıyorsanız sizin motive edeceğiniz değil, aynı sizin gibi inanan veya sizin gibi inanabilecek insanları, inanabileceğine inandığınız insanları ekibe dahil edin. Bu inanabileceğine inandığınız mevzusu bile büyük risk ama bazen sizin gibi düşünen insanları bulmak imkansızdır. Yani her konuda olduğu gibi. Bugün de yeterince boş yaptım. Yakında daha güzel videolarla karşınıza geleceğim. Güzel gelişmeler oluyor. Kendi projelerimle de alakalı. Umarım bu videolar da faydalı oluyordur. Bugün böyle bir farklılık yapayım, doğada çekeyim dedim bu videoyu. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.